Herkese merhaba, yine gündem olan bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı abone olur musunuz? Bu haberi haber üç yüz altmış beş nokta com'dan aldığım verilerle oluşturuyorum. Samsun'daki Atatürk Anıtı'na gidenler heykel etrafında döndü. Halat bağlanarak devrilmeye çalışılan Atatürk Anıtı'nın olduğu bölgeye giden onlarca kişi heykel etrafında dönerek slogan attı. O görüntüler ise kameraya yansıdı. Samsun'da meydana gelen bu görüntüler çok konuşulacak gibi. Samsun'un İlkadım ilçesinde bir grup provokatör Atatürk heykelinin ayağına halat bağlayarak devirmeye çalıştı. Halat aracılığıyla otomobille çekilerek yıkılmaya çalışılan heykelle ilgili çalışma başlatıldı. Saldırganlar ipleri bırakıp kaçarken Samsun Valiliğinden konuyla ilgili açıklama geldi. Saldırıyı gerçekleştiren iki kişinin yakalandığı duyuruldu. Ancak olay saldırganların yakalanmasıyla sona ermedi. Heykele yapılan saldırı olayının ardından Mustafa Kemal Atatürk'e sevgisini belli etmek isteyen onlarca insan anıtın bulunduğu alana doğru gitti. Kol kola girerek halka haline gelen vatandaşlar hep birlikte Atatürk heykeli etrafında dönerek slogan attı. Heykelin etrafında döndükleri sırada Mustafa Kemal'in askerleriyiz ifadelerini kullanan vatandaşların o anları kameraya yansıdı. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.